Evet, buyurun hocam.
Estağfurullah. İsrail Başbakanı Netanyahu ile birlikte New York'a giden milletvekili ve parlamento sözcüsü Danny Danon, Filistin devletinin kurulması halinde Kudüs ve Batı Şeria'yı ilhak edelim önerisinde bulunmuş. Bu topraklar ilhak edilmeden İsrail'in güvenliğinin garanti altına alınmayacağını belirtmiş. Filistin'in ise İsrail ile anlaşmadan kendi toprakları üzerine hiçbir şekilde bir devlet kuramayacağını söylemiş.
Ya kardeşim işte bu görülüyor. Bir kilitlenme var. Mehdiyet'in, Kral Mesih'in net çözüm olduğu görülüyor. Çünkü Mehdi'nin zuhurunda konu bir saat içerisinde, yarım saat içinde çözülür. Böyle bir konu kalmaz. Birbirlerine sarılırlar Filistinliler, İsrailler. Kardeş olur, rahat, çok güzel yaşarlar. Paylaşılamayan ne var? Çok sudan bahanelerle kavga çıkıyor. Ortada hiçbir şey yok. Bomboş arazi, uçsuz bucaksız.
Evet.
Oradaki Filistinli kardeşlerimiz ve Musevi kardeşlerimizin 100 misline yetecek arazi var orada. 1000 misline yetecek arazi var. Bomboş. Boş yere ızdırap çekiyorlar. Bu güzelliği, bu kolaylığı Cenab-ı Allah Mehdi ile onlara sunacak. Bak her gün günde 3 kere dua ediyorlar. Ya Rabbi bize Kral Mesih'i gönder diye. 3000 yıldan beri dua ediyor Museviler.
İnşallah.
Bu dualarında samimi olacaklar. Allah'a güvenecekler. Kral Mesih'e, Mehdi'ye güvenecekler. Teslim olacaklar. Gerisine karışmasınlar. Bunun dışında hiçbir çözüm yok, ben söyleyeyim.
Evet, İnşallah.
Sadece gerilim, kavga, ağlama, sıkıntılar, zorluklar, acılar, düşmanlıklar olur. Allah başka bir çözüm olmadığını bütün dünyaya ısrarla ve sürekli göstertiyor. Herkes bunu en sonunda çok açık, bütün netliğiyle görecek.
İnşallah.
Ve görüyor, görmeye devam edecekler.